İhracat, kısaca bir malın bir ülkeden başka bir ülkeye satılması ve gönderilmesidir. İhracatın sağladığı avantajların başında yaygın kullanımıyla vergi iadesi olarak bilinen vergi istisnaları yer alır. Belirli şartlar altında yapılan ihracatlarda ÖTV ve KDV istisnasından yararlanarak o eşya için ödenen ÖTV ve KDV ihracat gerçekleştikten sonra geri alınabilir. İhraç edilen mallar için gümrük vergisi ödenmez. İhracat, her ülkede ulusal ve uluslararası ticaret sisteminin verdiği imkan ve sınırlar ölçüsünde desteklenir. Türkiye'de ihracat yapabilmek için öncelikle bir vergi numarasına sahip olmak gerekir. Tüm gerçek veya tüzel kişiler, ihraç edecekleri ürünle ilgili olan ihracatçı birliğine üye olarak ihracat yapabilirler. Türkiye'nin dış ticaret rejimi ihracat serbestisi ilkesine dayanır. İhracatı devlet tarafından yasaklanmamış olan bütün malları ihraç edebilirsiniz. Bazı malların ihraç edilebilmesi için belirli kamu kurumlarından izin alınması gerekir. Temel kural olarak ihracat yapmak için gümrük beyanında bulunmak gerekir. Bunun için de bir gümrük beyannamesi veya gümrük beyannamesi yerine kullanılan bir belgeyi ve ihraç edilen malın faturası gümrüğe sunulur. Eşyanın ihracatı için herhangi bir kurumdan izin alınması gerekiyorsa, İhracat Gümrük Birliği ya da tercihli ticaret anlaşmaları kapsamına giriyorsa, ihraç edilecek ürünün gideceği ülkede herhangi bir kısıtlamaya ve belgelendirmeye tabi ise, ihraç edilecek ürünün gümrük idaresinden başka kurumların kontrolüne tabi ise, bu durumların gerektirdiği başka belgelerin de düzenlenmesi gerekir. İhracat gümrük işlemlerinin ilk adımında Türkiye'den eşya ihraç edileceği ve buna ilişkin bilgiler gümrük idaresine bildirilir. Bu bildirim gümrük mevzuatında gümrük beyanı olarak adlandırılır. Gümrük beyanı elektronik ortamda bilge yazılımı üzerinden yapılır. Gümrük beyanınızı kendiniz yapabileceğiniz gibi sizin adınıza bir gümrük müşaviri tarafından gümrük beyanı yapılması da mümkündür. Gümrük Müdürlüğü ihraç edilecek mallar için verilen gümrük beyanı ile ilgili kontrollerini tamamladığında malın yurt dışına çıkmasına izin verilir. İhracatın tamamlanması için fiili ihracatın gerçekleşmesi, yani ihraç eşyasının yüklü olduğu taşıtla birlikte Türkiye gümrük bölgesini terk etmesi gerekir. Gümrük beyannameleri, faturalar ve taşıma belgeleri başta olmak üzere ihracatla ilgili tüm belgelerin ihracat tamamlandıktan sonra ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından istenebileceği göz önünde bulundurulmalıdır ve bu belgeler kanunen 5 yıl süreyle muhafaza edilmelidir. Daha ayrıntılı bilgiyi gümrükrehberi.gov.tr internet sitesinde bulabilirsiniz. Sorularınız için Ticaret Bakanlığı 444 84 82 numaralı çağrı merkezine ulaşabilirsiniz.